Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Önümde yeni bir OPPO kutusu görüyorsunuz. Çünkü bu sene gerçekten fazlasıyla ürünlerini Türkiye'ye de getirmeye başladı. Geçtiğimiz haftalarda Reno 4 ailesi gelmişti. Onlarla alakalı değerlendirmelerimizi, incelememizi yayınladık. Bu sefer de A serisine 2900 TL'lik fiyatıyla dikkat çeken A73 modeli de Türkiye'de satışa çıktı. Kutu üzerinde oldukça şık görünüyor ama tabii ki detaylarını kutuyu açtıktan sonra bakacağız. O yüzden lafı fazla uzatmadan gelin yakın plana geçerek bu cihazın detaylarına hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, yakın planımıza geçtik ve kutuya gördüğünüz gibi bakabiliyoruz. Hatta şu OPPO yazısı yaldızlı olmuş. Şöyle ışık üzerinden sizlere göstereyim. Cihazın ön tarafında dikkat çeken detaylardan biri arka tarafı deri görünümlü ve işlemeli, oldukça eğlenceli bir şekilde durduğu ve sol üstte de 4 GB RAM, 128 GB depolama alanına sahip olduğu bizlere gösterilmiş. Diğer tarafları zaten tamamıyla OPPO yazıyor. Şurayı da şöyle gösterirsem yine 4 GB RAM, 128 GB depolama alanımızın olduğu yönünde. Arka tarafına baktığımızda telefonun kodunun CPH 2095 olduğunu ve önemli özelliklerini de burada görüyoruz. Nedir? 30 Watt'lık VOOC şarjımız var. 30 Watt zaten Reno 4 ve Reno 4 Lite'da da vardı. Oldukça hızlı bir şekilde şarj edebiliyor cihazı. OLED ekranımız var. Buna dikkat eden çok arkadaş var biliyorum. OLED ekran olmasını tercih edenler buna sevinecektir. Parmak izi okuyucumuz ve ultra geniş dörtlü bir kamera sistemimiz olduğu söylenmiş. Ben isterseniz lafı fazla uzatmadan şuradan bir önce şeyi atıp öksürükler olur, sıkıntı yok. Şöyle attım ve telefonu şimdi şöyle gösterirsem, evet, o yaldız kısmını çok daha iyi görebiliyorsunuz. Hem burada hem OPPO A73 yazısında verilmiş. Şöyle kenara alıyorum. Telefonun kendisi geldi. Kenara koyuyorum şimdilik. Bir kutu içeriğine bakmaya devam edelim. Burada kılıfımız çıkıyor. Bu çok güzel. Sonuçta yeni giren bir telefonun kılıfını hemen bulmak kolay değil. O yüzden kutu içeriğinden çıkması oldukça önemli. Şeffaf, güzel ve rahat katlanabilen bir kılıf kendisi. Bunu da kenara koyuyorum. Şuradan kitapçıklar çıktı. Garanti belgesi ve hızlı başlangıç kılavuzu. Kutu içeriğine baktığımızda 30 wattlık şarjımız yine var. Yeşil şeklinde Oppo'nun yeşili görünüyor. Zaten bu şarj aletini birçok cihazda görmüştük dediğim gibi. Burada da artık A73'te de kullanmışlar. Bir adet tip C kablomuz. Üzerine VOOC yazısı da eklenmiş. Yine yeşil hatlarıyla beraber kalın güzel bir kablo. Uzunluğu da yaklaşık 1 metre vardır. 1 metreyi aşıyor bile olabilir.
Ve yine güzel yanlardan biri, artık şarj aleti ve kulaklık çıkarmayan firmalar, markalar olsa da ki en son biliyorsunuz S20 Fan Edition'da da kulaklık çıkmıyordu. Bunda yine Oppo'nun kendi güzel kulaklığı var. 3.5 milimetrelik kulaklık girişi olduğunu da önceden öğrenmiş olduk. Şimdi şunları şöyle bir kenara alıyorum ve telefonun kendisine gelelim. Yine üzerinde yazılarla belli başlı özellikler belirtilmiş. 30 Watt VOOC flash şarj olduğu bahsediliyor. OLED ekran, parmak izi okuyucu, 4 GB RAM, 128 GB depolama, ayrıca microSD kart girişi de olduğunu söyleyelim. Ve dörtlü kamera olduğu bahsedilmiş. Ben hemen şöyle çok kısa kadrajdan çıkıp şuradaki IMEI şeyini de çıkartayım ki rahat rahat görün. Ve gerçekten plastik bir yüzü olsa da çok rahat bir şey var. Şöyle alalım onu da. Plastik ama gerçekten deri görünümü olduğunu söyleyelim. Hani elinize aldığınızda suni bir deriymiş gibi olmuş. Burada OPPO yazısı görüyoruz. Burada yine belli başlı model adı ve işte güvenlik uyarıları var. Ama hissiyatı ilk defa bir plastikten bu kadar güzel hissiyat aldım. Şuradaki üzerindeki işlemeleri de çok iyi. Hani OPPO yazmaya çalışmışlar anladığım kadarıyla. Ama ilk defa dediğim gibi plastik olmasına rağmen ki sesinden anlaşılıyordur, çok şık duruyor. Yine iki parçalı OPPO A serisinde artık iki parçayı görüyoruz. Kamera da çok şık bir şekilde yerleştirilmiş. Sanki böyle gerçekten deri kaplama özel bir telefon hissiyatını vermeyi başarmışlar. OPPO gerçekten tasarım işini oldukça iyi yapıyor. Damla çentikli kameramız karşımıza çıkıyor ve yine ekran koruyucu jelatin önüne işlenmiş. Ben şöyle telefonu başlatıyorum.
Dokunmak için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Nihat da merak et. İstersen burada bir dokun.
Güzelmiş.
Gerçekten <laughs> güzelmiş diye böyle.
<laughs> Güzelmiş. <laughs>
<laughs> Alt tarafında Type-C girişimiz, 3.5 milimetrelik kulaklık girişimiz var ama yani ilk defa bu kadar ince bir yapıda olduğunu gördüm bir telefonun. Böyle bir şey olmasına rağmen 7.4 milimetrelik inceliğimiz, 159.8 milimetrelik uzunluğumuz, 72.9 milimetrelik de elimiz var ve 163 gram çok hafif bir telefon. Cihazın üst tarafında bir mikrofonumuz, sol tarafında güç tuşumuz, sağ tarafında güç tuşumuz, sol tarafında ses açma kısmı ve microSD kartı ve sim kartı dahil edebileceğiniz bir alan var. Ben şuradan hemen kurulumunu yaparken bilgilerinden bahsetmeye devam edeyim. 6.4 inçlik, hatta 6.44 inçlik bir ekranımız var. OLED ekran, Full HD Plus çözünürlüğüne sahip ve Snapdragon 662'den gücünü aldığını da sizlere söyleyelim bu telefonun. Adreno 610 ile beraber geliyor. 4 GB RAM, 128 GB depolama alanı bence oldukça yeterli ve bu depolama alanı da arttırabiliyorsunuz. Bu da çok önemli artılarından biri olmuş bu cihazın. Kameralardan bahsetmek gerekirse ön taraftaki damla çentikli kameramız 16 megapiksel çözünürlüğünde.
Bu da oldukça güzel bir değer, en azından alt seviye bir telefon için, daha doğrusu giriş orta seviye arasında konumlandırılan bir telefon için. Bunları sonra yapalım. Ve hoş geldiniz diyor. Arka taraftaki kameralara geldiğimizde ise 16 megapiksellik ana kameramız, 8 megapiksellik geniş açılı kameramız, ikişer megapiksellik de mono lenslerimiz var. Bunlar özellikle daha öncesinde de bahsettiğim gibi portre çekimlerinde çok daha işe yarıyor. Derinlik sensörü görevi görüyor. Aynı zamanda fotoğraflarınızın daha net, daha keskin olmasını sağlamışlar ve etrafında çok güzel bir çerçeve var. Çok az çıkıntı olsa da şöyle gördüğünüz gibi çok hafif bir sallantı yaptığını da söyleyeyim. Cihaz için zaten kendine şu anda geliyor. 4000 miliamperlik bir bataryamız var ve bunu 30 wattlık VOOC şarjla şarj ediyor olmak oldukça hızlı bir değer sağlıyor. Yarım saat içerisinde %50'den fazla bir değere çok rahat çıkabiliyorsunuz. Zaten hani bunun değerlerini sizlere bahsetmiştik. Hızlı da bir arayüzü var çünkü ColorOS 7.2 ile beraber gelen bir cihaz. Kameraların nasıl bir işlev gördüğünü de merak ediyorsanız şu anda sırasıyla ekranda dönüyor. Hani burada çektiğimizde zaten belli başlı şeyleri çektiğimizde ışıklar yeterli olduğu için dışarıda bir iki çekim yaparım. Hem ön ve hem arka kamerayla geniş açısının ve normal ana kameranın neler yaptığını görebilirsiniz bu cihaz hakkında. Genel olarak baktığımızda gerçekten çerçeve inceliği de oldukça iyi seviyede. Alt tarafta ince bir çerçevemiz var. OLED ekran olması bir avantaj. Bunun yanı sıra gerçekten şu arka tasarımını çok sevdim ve fiyatı da dediğim gibi 2900 TL ile Türkiye'de satışa çıkacak. 2900 TL bence bu kadar dolu bir cihaz için iyi bir durumda. 3000 TL altında çünkü artık çok zor telefon buluyoruz ve OPPO A73 ise bence buradaki önemli değerlerden biri olacak. Depolama, hızlı şarj ve ekran ve gerçekten şık olan tasarımıyla. Bunun bir de lacivert versiyonu var. Onu da söyleyelim. Onda böyle bir işleme var mı yok mu emin değilim. Ama beyaz versiyonu da çok sevdim. Sadece kir tutar mı diye bir merak etmedim değil. Ama yan taraflarında beyaz olması çok güzel olmuş diyelim bu cihaz için. Sizler de A73 hakkında merak ettiklerinizi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Hatta ben de şöyle telefonu, daha doğrusu videoyu kapatırken kılıfı da bir takmış olayım sizler için. Merak ettiğiniz şeyleri yorumlar bölümünde yazın. İncelemesinde de detaylıca onlardan bahsederiz. Ama ilk benim düşüncem fazlasıyla olumlu olduğunu söylemek istiyorum kendi adıma. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir kutu açılışta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.